iki Temmuz iki bin yirmi iki Şarkışla hayvan pazarı. Pazarın durumu bu. Kurbana bir hafta var. Bunlara üç yedi yüz elli diyor. Bunların fiyatı. Hepsi erkek. üç yedi yüz elli de fiyat istiyorum. Satıcı. Tamamen erkek.
Neredesin abi?
üç yedi yüz elli fiyat. Kısır koyun öyle değil mi hepsi? Hepsi kısır mı bunlar? Hep kısır, hep kurbanlık. İki kaç dedin? İki buçuk. İki buçukta bunlara isteniyor. Hepsi kısır koyunlar. Evet. Piyasa aynı, değişmemiş. Piyasada bir değişme yok. Tamamen dişi arkadaşlar. iki bin altı yüz lira. Fiyatlarda düşme var öyle değil mi?
Var he.
Yükselme yok yani. Normalde kurbana doğru yükselmesi lazım. İyice de etliymiş.
He, sade.
iki bin altı yüz lira. Bunların yaşı genç mi yaşlı mı?
Orta, orta Orta.
Orta yaş diye. Orta yaş.
He.
iki bin
Altı.
iki bin altı yüz isteniyor arkadaşlar.
Evet.
Kuyruklu güzel. iki bin altı yüz de bunlar. Abi. Kaç lira istiyorum bunları?
İki buçuk abi.
İki buçuk. İyi, normal.
Ne alan var ne soran var.
Halen alan olmuyor mu ya?
Yok abi, alan yok.
Kurban da geliyor ha.
Bu hafta hiç yok.
Allah Allah.
Gene diğer haftalar soran oluyordu, şimdi soran da yok.
Hayret. İki buçuk da gayet ideal kardeşim.
Bedava.
Aynen öyle. Öbürü altı lira hisse. Beş lira.
Ee, yine de alan yok abi.
Beş buçuk altı lira.
Bir de yaylım yani bunlar.
Evet.
Besi falan değil. Yaylımdan gelmiş mal.
Ha, şunları seçti, satıldı mı?
Yok, bunlar da diğer arkadaşlarım.
Bunlara da aynı istiyorlar. İki buçuk.
Bunlar da işte iki bin dokuz, iki bin sekiz, iki buçuk.
İki buçuk. Hepsi kısır. Kısır koyunlar.
Şura kimin? Orada mı aynı?
Burada da diğer arkadaşlarım.
iki bin sekiz yüz, iki bin dokuz yüz.
Onlar da iki bin sekiz yüz iki bin dokuz yüz lira istiyorlar.
Evet. Fiyatlar aynı. Her pazar aynı aşağı yukarı. Değişen bir şey yok.
Her hafta daha geriye gidiyor.
Aynen öyle. İleri gitmesi lazım ki. Daha kurbana geldik. He ya. Kurbana geldik, yine de fiyatlarda yükselme yok. Küçükbaş fiyatlarında. Fiyatlar aynı. Fiyatlarda fazla bir değişiklik yok arkadaşlar. iki buçuk, üç, iki dokuz yüz. İstedikleri fiyatlar bunlar. Satıcılar.
He la kalık gibi ya.
beş kuzu iki bin iki yüze tanesi. iki bin iki yüze tanesi satıldı bunların arkadaşlar. Şu beş giden kuzular. Davar iki buçuk lira arkadaşlar. Fazla bir para etmiyor. Piyasa dur. Şunlar işte iki buçuk üç isteniyor. Kaç lira yetmiş beş tanesi? üç lira tanesi. Bunlar seksener kilo gelir öyle değil mi? Şura hepsi hep beraber mi? Komple üç lira tanesine diyorsunuz değil mi? Şuranın komplesi arkadaşlar.
Yok ama alan yok.
He. üç bin lira tanesine deniliyor. Bunların komplesi. Damızlık koçlar pahalı. Bunlar on lira falan. Damızlık koç. Fakat şu koyunlar tanesi üç lira. Buranın komplesini de satıyor. Bunlara ne diyorsun genç? Bunların fiyatı ne kadar?
bin sekiz yüz abi.
bin sekiz yüz erkek mi dişi mi?
Erkek.
Hepsi erkek, bin sekiz yüz. Fiyatlarda düşme var.
Var. Yararsa verek abi.
Yok, bir çekim alıyorum da ben. Piyasayı öğreniyoruz. Şimdi değil de kurbana lazım. Bunlardan kurban oluyor mu?
Oluyor oluyor abi, sıkıntı yok.
Yaşı kurtarıyor değil mi?
Asıl bu kurban bu ya, hayvanın eti lokum gibi yani.
Ee, lezzet. Ee, şöyle bir çekim alayım mı?
Çekim al abi.
Bunlar iki buçuk arkadaşlar. Pazarda. Ne istiyorsun bunlara? İki buçuğu geçiyor mu?
Vallahi üç buçuk istiyor da. Bak yüzüne bakan yok abi.
Erkek mi bunlar?
Erkek de var, dişi de var.
Erkek dişi.
Dişilere iki buçuk, erkeklere üç buçuk istiyor.
He. Oldu, hayırlı satışlar.
Tamam, sağ olasın.
Keçilere ne diyorlar acaba? Senin mi başkan keçiler? Burada da tekeler var arkadaşlar. Bunların fiyatı ne kadar?
bin yedi yüz elli.
bin yedi yüz ellide tekeler. Fiyatlarda artma olmuyor.
Vallahi nasıl olacak?
Yani düş, düşüyor artık.
Düşüyor, artmıyor. Yem çıkıyor.
Hem de hem de böyle yemiyor hemen.
Nakliye çıkıyor.
Aynen öyle.
Ama fiyat artmıyor.
bin yedi yüz elli dersem bir buçuğa almaya uğraşacak adam.
Bir buçuğa da almıyor.
Ee,
Bir dört yüz D diyor.
ya evet.
O da bir dört yüz D.
Bunlar teke öyle değil mi? Kurbanda oluyor yani. Şurada mı senin? Orada aynı hemen. iki bin lira. Buna da ne diyorsun? Selamünaleyküm.
Abi öyle işte topla.
Kaç liraya geliyor tanesi?
Ne?
iki lira mı diyorsun tanesine?
Ne oldu be?
Tanesi kaça geliyor?
Kardeş sana toptan alırsam bir buçuk.
Öyle düştü he mi tekeler ya?
Düşmedi ben veriyorum. Toptan.
Ee, sen düşürüyorsun.
Uykum geldi gideceğim ama.
Beş buçuk lira.
elli beşinden alak canım. Kaçına alak?
beş bin beş yüz lira istiyor arkadaşlar. Tanesine. Erkek.
Yol parası bile
beş bin beş yüz. Erkek koçlar.
Nerede tartacak? Dişi. Ya dediği gibi bu almadı mı gider. Bu bel değil. Sana yaramaz. İyi değil. Vallahi diyorum. Haydi.
beş bin beş yüz lira da bunların fiyatı. beş bin beş yüz istiyor.
İçinde erkeği açıyor.
Erkeğe çok dişi saz bin yedi yüz elli lira değil mi?
Evet. yedi yüz lira.
bin yedi yüz lira. İyi hesaplı diyorsun. Piyasa bayağı durgun ya.
Durgun.
bin yedi yüz lira arkadaşlar bu da. Erkek daha çok.
Evet. sekiz tane dişi var. Gerisi erkek.
Toplam kaç tane abi? otuz üç tane.
Millet ne diyor? Bir buçuğa mı ver diyor.
bin beş yüz elli verdiler de vermedim.
He.
Yalnız birkaç tane içinden çıkacak.
He. Geçen sene de bundan fazla yüksek değildi. Geç, geçen sene de aynıydı neredeyse ya.
Nasıl? He? Para etmedi ki ya.
Bir sene buna bakmak kolay bir şey mi ya?
Aynen. Abi.
altı lira mı diyorsun dayı bunlara? Altı, fiyatı kaç lira? altı lira da bunlara diyorlar arkadaşlar. altı bin lira. Deminkiler beş buçuk. altı bin lira mı ya? Fiyat düşmüş, bayağı düşmüş. altı bin lira da bunlar tanesi.